Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, şimdi 1 Ocak itibariyle arkadaşlar Nissan cephesinde fiyatlar, yeni fiyatlar açıklandı ve ÖTV muafiyet liste fiyatlarında son fiyatlarla birlikte size sunuyoruz arkadaşlar. Nissan cephesinde bu modelde paylaştığımız arabaları alabileceksiniz. Liste fiyatları bunlar, biliyorsunuz bunlara ekstra da bayileri, aksesuar vesaire eklenebiliyor. Bunlar normal olması gereken muaf fiyatlar. Bakalım Nissan'da hangi model var? Açıkçası Qashqai'nin iki paketinin zaten gireceğini ben size daha geçen günkü videomda söylemiştim bayiye gidince. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk olarak Qashqai'den başlayalım. En favori olan modeller şu an engelli muafiyetiyle alınmak isteyen düz vites 158 beygir 941.600 TL ile ÖTV muafiyet 523.000 liraya alınabiliyor. Aynı aracın CVT otomatiği de arkadaşlar 987.200 liste fiyatı. Bu da 548.444 TL'ye yine alınabileceğini söyleyelim. Bir diğer model Juke B SUV olarak arkadaşlar hemen hemen hepsi giriyor gördüğünüz gibi. Tüm modelleri giriyor. Düz vites Tekna 681.400'den 378.500'e alınabiliyor. Aynı aracın otomatiği 780.700 liste fiyatı. Bu da 433.000 liraya alınabiliyor. Ben normal küsuratı söylemiyorum. DCT Platinum 853.100'den 473.000 liraya alınabiliyor arkadaşlar. Platinum Perso 878.300 ile 487.900'e alınabiliyor. Aynı aracın Platinum Perso ise 945.700 liste fiyatı ile 525.389'a alınabiliyor. Ve son olarak B segmentinde de Micra var arkadaşlar. CVT Xtronic. Bu da 614.800 TL ile 341.556 TL güncel Ocak ayı yeni zamlı fiyatlarla alınabilecek modeller Nissan'da. Siz de tüm bilgilere sahip olmak için kanalımıza abone olmanız yeterli arkadaşlar. Instagram adresimiz otomobil meraklısı Ardalı'ya da abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.